Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin, Ethereum'un analizlerini yapacağız. Ethereum'a da değineceğiz. Ethereum'da da 1000 dolarlık bir yükseliş geldi arkadaşlar. Ama ondan önce herkes mini boğa mini boğa demeye başladı. İşte sepetler hazırlanıyor. 1000x'lik sepetler, işte 100x'lik sepetler. Bunları yapmaya gerek yok. Zaten biz sepetleri oluşturmuştuk arkadaşlar. Ne dedik? Belli başlı seviyelerin üzerine çıktığı zaman da ekleme yapabiliriz dedik. Geri çekilmeler de zaten birer alım fırsatıdır dedik ki biz sepeti yaptıktan sonra piyasa bir miktar geriye çekildi. Sonrasında yükseliş geldi. Zaten bizim yaptırmış olduğumuz sepeti elinde tutan arkadaşlar şu anda kardalar arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Ama Bitcoin döndü mü diye bir şey yok arkadaşlar. Bitcoin henüz dönmedi. Bitcoin'in dönebilmesi için 44.487 dolar üzerinde kapanış gelmesi gerekiyor. Ama 44.487 dolar direncini geçmişten bakarsanız eğer çok denedi burayı ve bir kırılım gelmedi yukarıya yönlü. Kırılımı durumunda yön yukarıya olacaktır arkadaşlar. Ama ben düşüşün devam edeceğini hala düşünüyorum. Bu yükselişin tabii ki bir retest geri dönüşü olacaktır. Geri dönüş seviyesinde 40.875 dolar seviyesi bizim için kilit nokta. Aşağı yönlü kırılımı hem düşen trend hem yatay çizgi kesiştiği yer aşağı yönlü kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar öncelikle 39.283'e bir geri çekilme gelir. Sonrasında da 38.641 dolara kadar bir geri çekilme gelir arkadaşlar. Tepki alamadığı takdirde 37.973, kırılması durumunda 37.583, burası kilit desteklerden bir tanesi. Kırılması durumunda da 36.571. Zaten 36.571 altında kapanışlar görmemiz durumunda yön 31.500'e kesin bir şekilde 31.215'e kesin bir şekilde gidecektir arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bitcoin'in uçuyor, kaçıyor vesaire diyebilmemiz için, boğa sezonu başlayacak diyebilmemiz için öncelikle 44.487 dolar üzerinde kapanışlar gelmesi gerekiyor. 44.487 dolar kilit nokta arkadaşlar. Burası eğer kırılırsa, yükseliş gelir de burası eğer kırılırsa Bitcoin yükselecek diyebiliriz. Burada da zaten çok bariz belli olmasa da ufak bir çanak tarzı bir şey var arkadaşlar ki 44.487'nin kırılması durumunda Bir bu kadar yükseliş daha gelir. O da ortalama 51.859 dolar seviyelerine dayanıyor ki 51.859 dolar seviyesinin üzeri zaten boğa sezonudur arkadaşlar. Bunu da sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Yükselişlerde nereleri takip edeceğiz? 41.572 dolar direncimiz kırılması gerekiyor arkadaşlar. Kırılırsa zaten öncelikle 43.520, 43.520 ara bir direnç. Kırılımı kolay olur. Sonraki hedefte 44.487. Kırılımı durumunda ben 44.487 dolara kadar bir yükseliş bekliyorum. Olur da kırılmaz 41.572. Geri çekilme gelirse arkadaşlar, geri çekilmenin de 38.641'e kadar gelmesini bekliyorum ilk etapta. Kırılımı durumunda yine destekleri veriyorum. 37.973 dolar, 37.583 kilit, 36.571 kırılırsa düşüş derinleşir arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kar realizasyonu. Bu seviye kar realizasyonu yapmak için gayet mantıklı bir seviye arkadaşlar. Buradan karı bir realize edersiniz. Beklersiniz. Düşüşte alırsınız. Yükselişte 44.487 üzerinde kapanış gelmesi durumunda yine alırsınız. Bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum'da 1000 dolarlık bir yükseliş geldi. Güzel bir yükseliş arkadaşlar. 2000 dolar seviyesinden 2180 dolar seviyesinden 3000 dolara kadar bir yükseliş geldi. Destek ve dirençler belli. 3078'e kadar yükselebilir arkadaşlar Ethereum. 3078 ara bir dirençtir. Ana direnç 3148 dolar seviyesindedir. Ama 3078'den de satış yeme potansiyeli var. Çünkü 3078'de de bayağı bir oyalanmış arkadaşlar Ethereum. Tabii ki bu yükselişin bir geri çekilmesi elbet olacaktır. Bu geri çekilmenin de ben gene geleceğini düşünüyorum. Ve geri çekilmede 2736 dolar seviyesine kadar gelecektir arkadaşlar Ethereum'da. Yükselişlerde nereleri takip edeceğiz? Yükselişlerde 3078'in öncelikle kırılması gerekiyor. Sonrasında 3148 dolar seviyesinin zaten kırılım gelirse 3148'den 3638 dolara kadar yolsuz bir tırmanış gelir Ethereum'da. Ethereum'da bu tırmanışın gelebilmesi için dominansın düşük bir seviyede olması gerekiyor arkadaşlar. Şu anda 43 seviyesinde ama dominansta dirence değmedi. 43.03'te bizim dominansta bir direncimiz var. Buraya kadar bir yükseliş gelecektir. Bu da Ethereum'un tekrar düşeceğini gösteriyor arkadaşlar. Zaten dominansı düşük seyrettirmesini sağlayan coinlerden büyük ölçüde etkisi olan coin Ethereum'dur. Ethereum'daki para akışı arkadaşlar dominansı düşürüyor zaten. Dominansın düşmesini sağlayan tek sebep Ethereum'daki işlem hacmidir. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama ben geri çekilme beklediğim için dominansın da 43.03'e kadar gideceğini düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz bir like bırakmayı unutmayın. Kanala da abone olun arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar.